Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kumandalı araba videosu çekiyoruz. 80 kilometremiz 80 kilometre basıyor arabamız ve arabamız bu arkadaşlar. 4x4 drift araba.
Değil.
Şimdi basıyorum. Evet.
Kapalı.
Açalım.
<laughs> Kamerayı al açayım. Dur.
Kanka şu an bu aç.
Sinematik çekim. Dın dın dırın dırın dın dın dırın dırın dın dırın dın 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 dırın dırın.
Araba mı kapalı? Aga aç şunu.
Ya al kamerayı açayım ya.
Aç.
Bir şey beceremiyorsun, al şunu.
Abi şu an kayıttayız bakın.
Ben hareketleri ben yapıyorum. Sen de izle, oturup izliyorsun, tamam mı? Sen de oturup izliyorsun.
Aç. Al aga.
Hayır sakın.
Ayaz hayır ben. Ver. Bekle ben sileceğim.
Ya.
Az var. Az var. Hayır az.
Bekle.
Benim kanalım. Dur. Al aga. Aga.
Bunu ver bir açayım.
Açık. Ay ben bunu açtım.
O açık değil.
Ha.
Açmamış.
Açıyorum.
Okey. Arkadaşlar.
Aga bu basmıyor.
Neyse basmıyor.
Arkadaşlar. Bu basmıyor beyler.
Kapadın çünkü.
Ha. Ah tamam.
Arkadaşlar yaptık.
Arkadaşlar arabamız bu.
5.
Ayazı bile giremiyor. Ve şimdi bununla offroad yapacağım. Bizim 2 gün önceden hazırladığımız bir evet 50 hazırladığımız bir
2 gün önce mi? 50 yıl önce. Ayaz çık. Çekemiyorum kamerayı.
offroad yeri vardı. Burası.
Bok gibi bir yer.
Çok iyi yapamadık.
Arkadaşlar hemen alanımızı çekelim.
Ayaz çek. Tamam.
Şöyle bir alan.
Alanımı böyle basıyorum. Bas.
Hafif basık. Şura hafif bir rampa. Şöyle göstereyim. Oy.
Tam geçemedim.
Oha!
Kayıt var. Kayıtlar. Kayıtlar.
Sakın basma.
Kayıtlar.
Yan durdu.
Kayıtlar karşı. Arkadaşlar. Dur karşı. Ya şimdi buradan çukura atıyorum.
Bir dakika. Uy. Bak özlerim ha.
Şimdi drift atacağım. Durun. Tamam. Oo arkada attırması mümkün mü? Şimdi arkadaşlar bununla ne yapacağım? Bununla drift atıyorum şu an. Bakın. Bizi bununla yıkarım. Bakın şurayı da biz yaptık. Biz bunu denediğimizde şurayı da biz yaptık. Aga yeri göstersene. Bakın şurayı da biz yaptık. Daha da yıkayalım.
Şimdi bu 80 kilometre basıyor arkadaşlar.
Ben 80 kilometre bastığını düşünmüyorum.
Ben de düşünüyorum. Aga sen kaydıran başına geçer misin?
Buraya. Arkadaşlar hiç kaydırmadık.
Biz daha hiç denemedik bunu. 3, 2, 1. Buradan gelsin.
3,
2, 1.
Oy. Oy.
Tekrar.
Canavar.
Şimdi buradan
Aga çıkartalım. Evet, dur bekle. Yukarı çıkıyorum.
Basıyor.
Yavaş yavaş bas. Tamam.
Yavaş yavaş. Oğlum hızlı gel.
Aga yavaş yavaş bas. Aga gelsene şuraya. Sen gel çek sen.
Tamam ben çekiyorum.
Yavaş.
Çizdi lan. Çizdi.
Ne?
Lan buraya çizdi. Aga.
O lastikle mi çizdi?
Lan burayı göster.
What? Dur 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 dur. Çık göstereceğim.
Aga.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şey çizdi.
Kamera şu arkadaşlar şuradaki siyah çizik.
Tam şurayı çizdi arkadaşlar.
Çiziğin sebebi araba.
Dümdüz. Arkadaşlar şimdi merdivenden indireceğiz.
Bayağı da bir çizdi yani. Arkadaşlar. Aga indirmeyelim. Yavaş. Esela.
Evet.
Oy.
İndik. Hayır şundan indir şuna.
Aga ondan uçar.
Bundan çıkar bu arada, çıkar.
Çıkar ama inerse uçar. Ben buradan çekiyorum bir dakika.
Çek.
Aga ben çıkartayım istersen. Bana getirme. Lan dur. Lan. <laughs> Aga ben çıkartacağım, dur.
Lan.
Arabayı al. Arabayı al. Oha. Ne oldu oğlum? Aga kamerayı al sen, ben çıkartacağım oğlum.
Arkadaşlar bakın.
Sen bir şey beceremiyorsun.
Dur aga yaparız. Şu an yakın çekimde şu an şurayı tekrar çizmeyeceğim.
Aga araba benim, ver şunu. Oraya mı?
Olmadı.
Niye çiziyorsun oğlum?
Ben seni benden indir abi. Abi sonra ben seni benden indir.
Aga çizdi.
Merdivenin oraya geç. Geç merdiven.
Çizdi. Evet aga çizdim abi.
Hayır aga. Giderek merdivenin. Hayır aga biraz daha geri git, geri git, geri git. Git git git. Git aga. Git aga. Arabayı döndür. Basıyorum. Bas.
Ma.
Oy. Aga.
Arkadaşlar yüzümü görseniz var ya.
Aga bir yukarı çık. Yukarı çık. Çık.
Aga bütün hevesi sen çıkarttın. Biraz da al. Al şu kamerayı, ver onu. Ver onu bana.
Dur aga biraz çıkarayım ben.
Aga ver.
Ver aga bana ver bana.
<laughs>
Arkadaşlar şu an kamera Eren'de. Ay ben de. Ver bana.
Hayır.
Dur aga dur ben bir yukarı çıkayım.
Şu an buraya bakın şurada. Çık çık dön. Sola kır. Sola kır dön. Kır dön kır dön. Çıktı çıktı. Çıktı. Geri geri. Dur beyler.
Aga! Kaydırağı öyle bir sürtüldük her tarafı çizdi.
Sür.
Aga aşağı kaydı.
Ben kaydırdım bile. <laughs> Tekrar çıkar.
Ver ben çekeyim. Bir daha var.
Hayır hayır ben.
Çık ben tutacağım onu.
Hayır. Çıkmadı.
Ne oluyor be?
Tekrar.
Gene. Tamam aga biraz daha hızlan. Baştan bayağı bir hızlı git.
Aga tam gaz sola kıracağız. Ayaz bir çık. Bir çık arkadaşlar. Ayaz bir çık. Aga aga.
Bütün kaydırağı çizdik orada.
Aga. Evet. Dur az.
Ama kaydırağı gördün mü?
Beyler evet. Sıradaki görevimiz buradan buraya.
Orada oraya.
Gel. Gel.
Ver ben çekeyim.
Gel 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 hayır. Aga buradan buraya uçurmaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam.
Uçuyoruz.
Oldu.
Arkadaşlar çekimdeyiz. Yalan yok. Başla.
Başla. Aga hızını alacaksın bak.
Biraz hızını alamadık.
Abi biraz daha yaklaştırsak mı? Yok düzleştirelim şurayı.
Düzlük.
Koy. Koy açıyı yakalarsak bence başarabiliriz.
Bence başarırız.
Aga bak sen bas bas sen.
Bakın.
Hayır sen bırak. Bırak.
Oğlum kameraya geliyor.
Uy!
Aa dik durdu. Dik durdu. Araba dur. Dur aga.
Sizi kumla yıkarım lan.
Bas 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 bas. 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 Bas.
Sadece
Bas. Biraz drift yapalım.
Uy.
Şaka şaka biraz da bas.
Ben de.
Aga kayıt bitiyor. Arkadaşlar.
Bir
Dur dur.
dur bir süremiz var. O süre bitecek şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Görüşürüz. Bu video bu kadardı. Biraz geri gelsin. Bana girdi. Evet. Buna 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlara yazın. Ve görüşürüz ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.